Alo. Hocam ben evliyim.
Evet.
Ne yaparsam yapayım eşim beni görmüyor. Kayınvalidem sürekli beni aşağılıyor. Yani beni görmüyorlar bile.
Evet.
Ne yapabilirim acaba? Yani hiçbir şey.
Görmüyor derken sizinle ilgilenmiyor mu yani?
Evet, beni görmüyorlar bile. Yani sürekli yatarak ağlıyorum. Dayanacak gücüm kalmadı.
Bacı son kelimelerini ben bak anlamaya çalışayım. Kardeşlerim yardımcı oldular. Kocam beni görmek istemiyor. Kayınvalidem benimle konuşmuyor. Ailemle aram çok kötü, ne yapmalıyım demişsiniz. Doğru mu?
Evet, evet, evet.
Peki bir şey söyleyeyim. Kayınvalidenizle beraber mi kalıyorsunuz? Aynı evde misiniz?
Evet.
Aynı evdesiniz. Kaç yıllık evlisiniz?
Geçen 15 Temmuz'da evlendim.
15 sene mi 15 ay mı?
Hayır, daha bir senem dolmamış.
Ha, daha bir seneniz dolmadı. Peki eşinizin ayrı bir eve çıkma imkanı var mı maddi yönden?
Yok diyor, ben annemden vazgeçmeyeceğim.
Ha tamam, annesine vazgeçmesin de yani böyle bir durumu var mı eşinizin? İmkanı var mı?
Hayır.
Parası yok yani.
Evet.
Bacı parası yoksa ne yapsın herif yani? Mecburen annesinde kalacak.
Tamam, ben zaten ayrı bir ev istiyorum demiyorum ki. Ben mesela huzur istiyorum.
Yani acaba yani siz ayrı bir evde değilsiniz, kaynananız aynı evdedir diye oradan mı bir sıkıntı var, böyle bir şey var, bir çatışma var?
Hayır, hayır. Sürekli bir kurgu, bir kargaşa peşindeler.
Bir korku kargaşa var, öyle mi?
Evet, evet. Yani huzursuzluk söz konusu. Ben ayrı ev istemiyorum ki.
Peki problem ne yani? Durup dururken niye kaynananız size karşı kötü olsun? Yani her kaynana kötüdür diye bir şey yok yani. Çok iyi, çok çok iyi, binlerce, yüz binlerce kaynana var yani.
Şimdi şöyle bir durum var.
Evet.
Ben eşimle isteyerek evlenmedim aslında.
Ha. Baştan beri mi yanlış oldu yani bu iş?
Baştan anlatacağım size. Onu işte dedim ki onu sevmediğimi söyledim. O günden beri kötü oldular benimle.
Evet.
Böyle yani gitgide kötü şey. Kötü.
Peki bacı, kızım yani şimdi sen istemeyerek evlendin. Sen babana, annene ben evlenmek istemiyorum bu adamla demedin mi yani?
Hayır, ben empati kurdum. Yani biz berdel yaptık.
Berdel yaptınız. Evet.
Evet.
Bacı berdel doğru değil ki.
Abimle
Dine aykırı bir şey bu berdel. Yani ben kızımı vereyim, sen de kızını ver benim oğlana.
evet.
Evet.
Bu akıllıca bir şey değil yani. Din bunu onaylamaz. Kişi kendi isterse alır, istemese almaz. Senin geleceğinle oynamışlar.
Abim görümceme çok pis aşıktı. Ben de empati kurdum ve onu kabul ettim.
Ha. Ben kendimi feda ettim diyorsun yani.
Onlar şu an evet, evet.
Sen doğru yani kendini feda etmişsin hakikaten. Kardeşin, abin aşık olabilir. Normal bu olur. Bunlar olur şeylerdir. Kız da onu seviyorsa ikisi el ele girerlerdi. Kol kola girerlerdi. Kimse de onlara engel olamazdı. Evlenirlerdi. Senin başını yakmalarının bir anlamı yok ki. Ya sana yazık günah yani.
Ama onlar da beni seçtiler.
Ha, ben fatura bana kesildi diyorsun yani.
Evet. <laughs>
Ya doğru değil bacı. Kızım yani üzüldük şimdi hepimiz. Niye sen yani hala bu çağda berdel, bu çağda derken değişen çağ değil de anlayışımız çağ değişmeli yani. Artık din,
Ben gerçekten istemeyerek onu.
İslam bunlara hayır diyor. İslam diyor ki hayır diyor. Yani bir kızı istemediğiyle evlendiremezsin.
Evet.
Berdel yapamazsın diyor.
Ama aile
Efendim
ama
başlık parası alamazsın diyor.
evet ama ailem onu istediğimi istemediğimi bilmiyorlardı. Empati kurduğumu bilmiyorlardı.
Sen yanlış empati kurmuşsun.
Evet tabii biliyorum. Ben daha sonra hatamın farkına vardım.
Ya. Tabi fatura sana kesilmiş. Yazık günah sana. Yani senin de mutlu olma hakkın var. Yani benim tavsiyem size ne diyebilirim şimdi? Mesela şimdi sen kocandan ayrılmaya çalışırsan aynı sıkıntıyı senin abin çekecek herhalde.
Ama şu an yengem hamile.
Onlar memnun mu hallerinden?
Tabii birbirlerine aşık ama yengem hamile.
Gelin hamile.
Evet, yenge.
İyi olmuş tamam, hamile olsun. Allah hayırlı bir evlat versin. Ama senin yapabileceğin bir şey yok bundan sonra. Sen şimdi eşinden ayrılırsan seni huzursuz edecekler.
Evet.
İnşallah çocuğun yok herhalde.
Yok, hiçbir şekilde istemiyorum.
İstemiyorsun.
Evet.
Şeyden dolayı mı istemiyorsun? Yani yarın öbür gün ayrılırım bu eşimden.
Evet, evet, evet.
Tabii kızım ne diyebilirim? Yani sana illa çocuk yap demem. Eğer sevmiş olsaydın çocuk yapın belki çocuk sizi bağlar diyecektim. Ama ben sevmiyorum. Çocuk da yapmak istemiyorum diyorsanız biraz zamana bırak. Zaman her şeyin ilacıdır. İnşallah sana Allah bir çıkış yolu nasip eder.
Amin.
Senin gönlüne göre ne varsa, muradında ne varsa onu sana nasip eder inşallah.
Amin. Yalnız hocam üzerinize afiyet. Ben yattığımda bile benim odamın kapısı kilitli.
Yani siz odaya girdiğinizde kapıyı kilitliyorsunuz.
Ben evet, yani eşimle ayrıyız.
Ha, yani eşin yanına gelmesin diye, öyle mi?
Evet, evet. Ben öyle yapıyorum.
Peki o zaman senin eşin seni seviyor mu?
Ben bu tip şeylerimi gördüğünde o da benden uzaklaştı. Yani eskiden seviyordu beni.
Peki o zaman senin eşinle oturup konuşsan, desen ki bak sen mutsuz, ben mutsuz. Bu iş iyi bir şey değil.
Evet.
Sen de dilediğini yapamıyorsun, ben de dilediğimi yapamıyorum.
Evet.
Sen gel bana karışma, ben babamın evine gideyim. Bir düşüneyim orada bir sene kadar. Sen de de ki ben de bundan memnunum, yani bunu kabul ediyorum. De ki bana, yani sana senin için diyorum, ailem bana karışmasın, evine tekrar git evine demesinler. Bir düşünelim, biraz ayrı kalalım. Belki Allah muhabbet koyar gönlümüze. Eğer koymasa da ona göre oturup konuşuruz, ayrılırız diyemiyor musun? Böyle bir şey denedin mi hiç?
Aslında eşim çok gururlu bir adam. Mesela ona desem ki seni istemiyorum. Der ki baba git babanın evine ama ben abimin evliliği biter diye korkuyorum.
Onu abinle de konuşacaksın. Abinle de konuş. Bir araya gelin de ki abi bizim hayatımız cehennem. Sen iyisin, <laughs> gülistan içindesin. Yani rahatsın, hoşsun. Allah seni daha çok mutlu etsin. Çocuğun olacak, seviniyorum. Ama benim böyle bir durumum var. Bana bir yol gösterin. Madem baban annenden bir şey çıkmıyor. Abinle de konuş. Onun tabii aile düzenini bozmadan tabii ki.
Tabii. Ama
Aklıma gelen benim bu. Yani onun için sen hakkında şunu yap bunu yap demiyorum, diyemiyorum. Çünkü aile durumunu, yaşadığınız bölge, doğu tarafındasınız herhalde.
gerçekten yani çok mutsuzum. Ben yani hiçbir şekilde mutlu olamıyorum.
Yani Allah seni mutlu edecek bir ortam sana, hayırlı bir ortam nasip etsin. Biraz Kur'an'la meşgul ol, sana tavsiyelerim benim. Biraz Kur'an'la meşgul ol, Hazreti Peygamber'in hayatını oku, zikir yap, namazını kıl ama tabii kendine hayırlı bir yol açılsın diye de Yüce Allah'a duanı yap mutlaka derim sana. Tavsiye böyle edebileyim. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Çünkü ezbere konuşmak kolay. Ya bırak git filan. Arkadaşlar o iş böyle değil, böyle basit değil. Hele bazı bölgelerde hiç basit değil. Yani dengeler var, ölçüler var. Şimdi tamam bunlar iyi değil filan falan diyorsunuz da uygulanabilir olan şeyleri söylemek lazım. Ben o bölgeyi de iyi tanıdığım için, iyi bildiğim için, Türkiye'nin her tarafını çok iyi bildiğim için konuşurken mutlaka teraziye koyup konuşuyorum. İnsanlara güçlerinin yetmeyeceği, onlara sıkıntı oluşacak olan yollar gösteremezsiniz. Makul yolları seçeceksiniz, göstereceksiniz, yardımcı olacaksınız tabii. Kızımızın durumu kolay değil yani. Berdel olmuş, abisi mutlu olsun diye empati yaptım, abimin yerine kendimi koydum diyor. Kendimi onun için feda ettim diyor. Ya ama şimdi kocasıyla mutlu değil. Adam diyor benim kocam kötü bir adamdır demiyor, gururlu diyor. Biz iç ailenin içine girmeyelim. Ama gururlu diyor. Hani ben ayrılsanız en azından sen de mutlu ol, kocan da mutlu olsun. Velhasılı kelam Bir çıkış yolu Allah nasip eder. Telefonumuz var. Alo.